Kanalıma hoş geldiniz sevgili boğa burçları. Haftalık burcunuz yapıyorum. Sevgili boğa burçları, aşk, sağlık, neyse, kariyer, iş yeri, kariyeri, sağlık, para, neyse, iş yeri, kariyeri, aile hayatınız. Sevgili boğa burçların hayatını versin. Sevgili boğa burçların hayatını versin. Sevgili boğa burçları, boğa burcunu verdi, inanmıyorum. Bu kadar mı kalbiniz güzel? Boğa burcunu verdi sevgili arkadaşlarım. Kalbiniz bu kadar mı güzel? Çok mutlu olacağım ve huzurlu olacağım sevgili boğa burçları. Mesela güzel bir haber alabilirsin. Mükemmel olacak. Boğa burcunu verdi. Kalbiniz bu kadar mı temiz? Evlenmiş, boşanmış olabilirsin veya da boşanabilirsin. Mahkemeye başvurabilirsin. Üçlü bir aşk geldi sana da, çok problemli bir evlilik olabilir. Ayrılabilirsin, boşanabilirsin. Yani yıllardır yutmuşsundur, sırtındaydı, atabilirsin. Mükemmel olacak Allah'ın izniyle. Yani problemli evlilik varsa onlar bitecek Allah'ın izniyle. Daha güzel olacak hayatın. Sevgili boğa burçları, babanızdan güzel bir haber alabilirsiniz. Patronunuzdan, iş yerinden, kariyerinden müjde alabilirsin. Avukattan veya savcıdan güzel bir haber alabilirsin. Yani problemlerin vardır. Mesela güzel bir kağıdın gelecek. Çok mutlu olacaksın ve huzurlu olacaksın. Mahkemeden olabilir. Para kaybınıza dikkat edin. Para kaybı geldi. Biraz problemler geldi tabii ki. Hile olabilir diyor. Aldatma olabilir. Mesela bankadan para çekebilirsin. Hile olabilir diyor çünkü araba alabilirsin, ev alabilirsin. Bunlardan problemlerim olabilir diyor. Çok dikkat kartını verdi. Hile olabilir. Para kaybı geldi. Bir davesinin ağır noktayı veremedi. İş yerinde, kariyerinde alan. İş yerinde, kariyerinde biraz problemlerim var. Mesela biraz ihanete uğrayabilirsin. Çok dikkat edin. Yani hile olabilir, aldatma olabilir, iftira olabilir, üzerine atabilir sevgili boğa burçlar. Hayatın değişti. Sırtına sen de yüklendin, yüklendin. Evli olanlar, boğa burçları, hanımefendiler ve beyefendiler biraz problemlerin var. Sırtında devamlı mesela problemler var. Problemleri atacaksın Allah'ın izniyle bitireceksin. Bir daha alayım. Aşk, evlilik, aşk. Evliliğinizde mesela kötüyse boşanabilirsin. Bu aralar mahkemeye başvurabilirsiniz. Ayrılabilirsiniz. Evliliğiniz güzel ise daha güzel olacak, daha mutlu olacak. Yani güzel haber alabilirsiniz. Bir daha versin. Sağlık durumunuz nasıl? Sağlığınıza tutuyorum. Ağır noktaları veremedi çünkü.
Sağlığınızda biraz omuz bölgesi olabilir, kalp bölgesi olabilir, diz bölgesi olabilir. Biraz problemlerim var. Bunlardan da kontrol olmanı tavsiye ederim. Devamlı göğüs bölgesi ağrıyabilir. Biraz problemli geldi sevgili kardeşlerim. Sağlığınıza biraz dikkat edin. Çok stresleniyorum. Biraz alttan alıverin sevgili boğa burçlarım. Yani dört dörtlük istiyorsun hepsini. Bir daha versin, sağlığınızı test edebilir. Doğduğun büyüdüğün yere gidebilirsin. Tatile gidebilirsin. Su kenarına gidersen veya da toprak da olabilir. Toprağıyla saksıyla da uğraşabilirsin. Mesela su grubundan bir hediye alabilirsin. Mesela akrep olur, yengeç olur. Akrep olur, yengeç olur, balık burcu olabilir. Bundan evlilik teklifi alabilirsiniz. Kalbi boş olanla mükemmel bir haber alabilirsiniz. Nişan olabilir, düğün olabilir diye geldi sağlığınızda. Ama yüzleştiğiniz bundan doktora gidebilirsin, kontrol olabilirsin. Omuz bölgesi mesela bazılarınızı test etti sevgili kardeşlerim. Pozitifinen kalın, hoşça kalın sevgili boğa burçlarım.